Suriye'de Homs şehrinde bir petrol boru hattı vuruldu. Boru hattından saatlerce dumanlar yükseldi. Şam yönetimi silahlı militan grupları suçlarken muhalifler Homs'u bombalayan Esad güçlerinin boru hattını yanlışlıkla vurduğunu iddia ediyor.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nitekim vurulan hattın yakınında Homs'a yapılan operasyon sürüyor. Gelen son görüntülerde kentin bir harabeye döndüğü gözleniyor. Esad güçleri operasyonlarını Şam'a yöneltti. Kentin Barzeh mahallesinde muhalif avına çıkan yönetim buraya bin asker konuşlandırdı. Evleri tek tek arayan askerler yolları kapattı, havaya ateş açtı. Diğer yandan Fransız Dışişleri Bakanı Alain Juppé, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden Suriye hakkında karar çıkartmak için Rusya'yı ikna etmeye çalıştıklarını bildirdi.
De résolution n'est pas
The draft resolution.
De notre côté, nous sommes en train de renégocier une résolution au Conseil de sécurité pour voir si on peut faire céder les Russes.
Bir Güvenlik Konseyi kararını yeniden çıkartabilmek ve Rusları ikna edebilmek adına görüşmeleri sürdürüyoruz. Sonunda da genel kurulda sembolik bir oylama gerçekleştireceğiz.
Et enfin, nous aurons demain un vote à l'Assemblée générale qui il sera très symbolique, mais si nous avons plus de cent trente ou de cent quarante pays au monde qui disent stop, euh, le massacre, ça suffit, il faut maintenant appliquer le euh, plan de la Ligue arabe, je pense que cette, ce symbole aura
Ancak eğer tüm dünyada toplam yüz otuz yüz kırk ülke bu katliam durmalı, Arap Birliği planı uygulanmalı derse o zaman bu sembolik oylama bir güç ve anlam kazanır. Suriye halkına yardım eden sivil toplum örgütleri için bir fon oluşturan Paris yönetimi, bu örgütlerin halka ulaşabilmesi için bir insani yardım koridoru kurulmasını da gündeme getireceklerini bildirdi.